Merhaba. Bugün Onder Online'dan sizin için seçtiğimiz bir makaleye ağ sorunlarını çözmek için 5 temel komut konusuna yakından bakıyoruz. Hani hepimizin başına gelir, bir şey çalışmıyor denir. Ve evet, makalenin de dediği gibi bu genelde ağ ile ilgili oluyor. %80 ihtimalle diyor hatta. Amacımız da bu 5 temel komutu kullanarak o can sıkıcı anlarda sorunu teşhis etmenize yardımcı olmak. Gelin bakalım bu araçlara.
Aynen öyle. Bu komut satırı araçları gerçekten çok işe yarıyor. Yani sizi saatlerce belki log dosyası karıştırmaktan kurtarabilir. Sorunun nerede olabileceğine dair hızlı bir fikir veriyor. Hani farklı açılardan ağa bakmak gibi düşünebiliriz.
Harika. O zaman ilk aracımız, ilk lensimiz SS komutu. Makale diyor ki bu modern netstat alternatifiymiş. Hangi servisler hangi portları dinliyor onu gösteriyor. Yani acaba web sunucum çalışıyor mu, port 80 açık mı gibi sorular.
Kesinlikle. SS'le tool'unu yazdığınızda dinlemede olan TCP ve UDP portlarını anında görüyorsunuz. Bir servisin ayakta olup olmadığını anlamanın en hızlı yolu bu. Güvenlik duvarı ayarlarınız, mesela SSH erişimini kısıtladınız diyelim, gerçekten çalışıyor mu diye bakmak için de birebir. Ya da işte makaledeki CUPS örneği gibi, gereksiz bir servis açık mı kalmış onu fark edersiniz.
Anladım. Peki diyelim portlar açık görünüyor, SS ile baktık ama siteye hala erişemiyoruz. O zaman iş isim çözmeye yani DNS'e mi kalıyor? Orada bir sorun olabilir mi?
İşte tam o noktada ikinci komutumuz dig devreye giriyor. Hani bir alan adının doğru IP adresine çözülüp çözülmediğini test etmenin en kolay yolu. Dig plus short ondernet.net gibi yazdığınızda size doğrudan IP adresini verir. Özellikle bu bulut servisleri, CDN'ler falan yaygınlaştı ya. Bazen yavaşlıklar oluyor, sorun DNS mi değil mi anlamak için kritik.
Hatta galiba belirli bir DNS sunucusuna da sorabiliyormuşuz, değil mi? Makalede öyle bir örnek vardı, at 8888 gibi.
Evet. Bu da güzel bir özellik. Sorun sizin yerel ağdaki DNS'te mi yoksa daha genel bir problem mi var onu ayırt etmenizi sağlar. Ya da farklı kayıt türlerini de sorgulayabilirsiniz tabii. MX kayıtları gibi mesela.
Tamam, diyelim isim de çözüldü, servis de ayakta görünüyor, TCP ile baktık ama bağlantı hala yok. İsteğimiz sunucuya gerçekten ulaşıyor mu? İşte burada sanırım TCP dump geliyor. Bu biraz daha teknik bir komut galiba.
Evet, TCP dump'la ağ arayüzünüzdeki trafiği canlı olarak dinliyorsunuz. Sudo yetkisi istiyor genelde çünkü doğrudan donanıma erişiyor. İsteğiniz sunucuya gitti mi, sunucudan yanıt geldi mi bunları paket seviyesinde görüyorsunuz. Hani zaman aşımı mı var yoksa paketler yolda mı kayboluyor gibi soruların cevabını bulmak için çok değerli. Basit filtrelerle de kullanabilirsiniz. Sudo tcpdump -i eth0 port 80 gibi mesela. Sadece belli trafiğe odaklanırsınız.
TCP dump güçlü ama çıktısı biraz korkutucu olabilir ilk bakışta sanki.
Doğru, filtrelemek önemli. Çok fazla veri akabilir.
Eğer daha düzenli bir çıktı isterseniz, makalede de adı geçen Tshark var, o da bir alternatif. Ama temel amaç aynı. Paket gidiyor mu, cevap geliyor mu, bunu görmek.
Peki paket yola çıktı diyelim ama hedefe ulaşmıyor ya da çok yavaş ulaşıyor. Gecikme nerede, engel nerede, bunu nasıl anlarız?
Sıradaki komut tracepath ya da traceroute galiba bunun için. Aynen öyle. Mesela tracepath, google.com dediğinizde paketinizin hedefe gidene kadar geçtiği her bir yönlendiriciyi, yani hop noktasını gösteriyor. Her atlama arasındaki gecikme süresini de veriyor. Bu sayede sorun sizin ağınızda mı, servis sağlayıcıda mı, yoksa hedefe yakın bir yerde mi bir fikir edinebilirsiniz.
Makaledeki örnekte bazı adımlarda no reply yazıyordu. Bu her zaman sorun demek mi? Bir de MTU diye bir şeyden bahsedilmiş.
Güzel noktalar. No reply her zaman sorun demek değil. Bazı cihazlar güvenlik sebebiyle bu tür ICMP isteklerine cevap vermeyebilir. Önemli olan hedefe varılıp varılmadığı ya da hep aynı noktada mı takılıyor ona bakmak. Çıktıdaki PMTU 1492 gibi değerler de MTU, yani maksimum iletim birimi. Ağın taşıyabileceği maksimum paket boyutu bu. Bazen sorun buradan da çıkabiliyor. Hatta örnekteki gibi verinizin geçtiği yerleri görmek de ilginç olabiliyor. Sofya'dan geçmiş mesela.
Vay canına, ilginç gerçekten. Son olarak her şey yolunda gibi görünüyor, ağ bağlantısı tamam ama web sitesi ya da API hala hata veriyor. İşte burada curl -v devreye giriyor sanırım. Ben bunu özellikle SSL sertifika sorunlarında çok kullanıyorum şahsen.
Kesinlikle. Curl zaten çok yetenekli bir araç ama -v yani verbose seçeneğiyle bambaşka bir seviyeye çıkıyor. HTTP isteğinin tüm detaylarını döküyor önünüze. Başlıklar, headers, sunucunun yanıt kodu 200 mü, 404 mü, 500 mü neyse, yönlendirmeler ve tabii sizin de dediğiniz gibi SSL el sıkışması detayları. Özellikle yük dengeleyiciler veya ters proxy'ler arkasındaki servislerde sorun ararken hayat kurtarıcı. Makaledeki pro ipucu çok doğru. Loglara dalmadan önce bir curl -v denemek size saatler kazandırabilir.
Harika bir özet oldu gerçekten. İşte Onder Online makalesinden yola çıkarak baktığımız 5 temel ağ komutu: Ping, dig, tcpdump, tracepath ve curl. Bu araçlar ağ sorunlarını farklı katmanlarda, farklı açılardan teşhis etmek için size güçlü bir başlangıç noktası sunuyor. O meşhur çalışmıyor anlarında size yol gösterebilirler.
Kapanışta size şöyle küçük bir düşünce egzersizi bırakalım mı? Bu araçlar bize ağda ne olduğunu gösteriyor. Çok güzel. Peki ya neden öyle olduğunu hiç düşündünüz mü? Hani TracePath örneğinde veri Sofya üzerinden gidiyordu ya. Bu bir tesadüf mü? Yoksa ağ yapılandırmaları, belki servis sağlayıcı anlaşmaları, hatta coğrafi gerçekler mi bunu gerektiriyor? Acaba sizin sık kullandığınız bir servise giden veri paketleri şu anda hangi ilginç ve belki de hiç beklemediğiniz yolları izliyor olabilir? Bir düşünün derim.